Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Eğitim taburu. Tüfek! Omza! Sas duruş! Tören at!
Binbaşı Suna, Piyade Eğitim Taburu Personel Subayı. 120. dönem dövizle askerlik hizmetine tabi erlerin and içme tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Rengini aziz şehitlerimizin kanından alan bağımsızlığımızın sembolü şanlı bayrağımızın yerini alması. Kışlamıza ilk katılan Piyade Er Saim Akgün'ün tertip yaş kütüğüne sembol çakması ve ilk katılış belgesinin verilmesi. And içmenin icrası. Rengini aziz şehitlerimizin kanından alan bağımsızlığımızın sembolü şanlı bayrağımızın yerini alması. 120. dönem dövizle askerlik hizmetine tabi erler adına Piyade Er Arda Kutlu'nun konuşması. Eğitim ve Doktrin Komutanı Orgeneral Saldıray Berk'in tebrik mesajının okunması. 3. Piyade Eğitim Tugayı ve Antalya Garnizon Komutanı Tuğgeneral Kemal Korkmaz'ın konuşmaları. Akdeniz Bölge Bando Komutanlığı konseri. Tören geçişi ve törenin sona ermesi. Bando yerine.
Sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal eden büyüklerimizin ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve mütakiben İstiklal Marşı söylemeye davet ediyorum.
Piyade ritim taburu. Rahat. Hazır ol. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Kaç.
Tüfek. Omza. Esas duruş. Tören at. Bando yerine.
Rengini aziz şehitlerimizin kanından alan, bağımsızlığımızın sembolü şanlı bayrağımızın yerini alması.
Piyade ritim taburu. Rahat. Hazır ol. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Bayrak yerine. Sayın misafirlerimiz, bayrak geçerken ayakta selamlamanızı arz ederim.
Dalgalan göklerde şanlı bayrağım, rüzgarlar kesilip durmasın sakın. Şehit kanlarından benim toprağım, bir yabancı gölge vurmasın sakın. Dalgalan göklerde hürriyet için, hudut boylarında bu millet için, titresin düşmanlar bir ibret için, yepyeni hayaller kurmasın sakın. Damarımda akan kanım senindir, uğruna adadım canım senindir, tarihte destanlar şanım senindir, bir hain elini sürmesin sakın. Göklerden yücedir ayın yıldızın, dalgalan durmadan sönmesin hızın. Bu kutsal toprağa bir gün ansızın, yürüyüp düşmanlar girmesin sakın. Temsil et göklerde şanlı milleti, atanın kurduğu yüce devleti, en büyük eseri cumhuriyeti, korusun bu gençlik, vermesin sakın.
Esas duruş. Tüfek. Omza. Esas duruş.
Tören at!
Kışlamıza ilk katılan Piyade Er Saim Akgün'ün yaş kütüğüne sembol çakması ve ilk katılış belgesinin verilmesi.
Emret komutanım. Sayın Akgün Düzce. 3. Piyade Eğitim Tugayı Komutanlığı Tertip Yaş Kütüğü'ne bu sembolü çakarken şerefli bir görevi yerine getirmenin kıvancı içindeyim. Yaş kütükleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yapılan kutsal hizmetin bir nişanıdır. Bu duygularla 120. dönem döviz askerlik hizmetine tabi er adına sembolü müsaadenizle çakıyorum. Arz ederim.
Katılış belgesini vermek üzere 3. Piyade Eğitim Tugayı ve Antalya Garnizon Komutanı Tuğgeneral Kemal Korkmaz'ın teşriflerini arz ederim.
Nereden geldin sen? Evet, bu kardeşimiz Almanya'dan vatani görevini yapmak üzere birliğimize ilk katılan Mehmetçiğimiz. Onun için kendisini tebrik ediyoruz.
Sol!
Tabii bu kardeşimizin bir görevi daha var. Gittiği zaman çocuklarına, kardeşlerine bu heyecanını aktaracak. Ben diyecek, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin saflarına bu vatanın, milletin bölünmezliği için mücadele etmek üzere birinci olarak katıldım diye anlatması lazım. Tebrik ediyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
And içmenin icrası.
Eğitim taburu. Rahat. Hazır ol. Birinci grup. And içmek üzere. Yerlerinize. Marş, marş. Dikkat. Esas duruş. Sağa, sola, geriye, dön. Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime. Ve amirlerime. İtaat edeceğime. İtaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve. Seve seve. Hayatımı feda edeceğime. Hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. Namusum üzerine. And içerim. And içerim. Esas duruş. Sağa, sola, geriye, dön. Dikkat. Esas duruş. Geriye, dön. Yerlerinize. Marş, marş.
Geriye. Dön. İkinci grup. And içmek üzere yerlerinize marş, marş. Dikkat. Esas duruş. Sağa, sola, geriye, dön. Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime. Ve amirlerime. İtaat edeceğime. İtaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve. Seve seve. Hayatımı feda edeceğime. Hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. Namusum üzerine. And içerim. And içerim. Esas duruş. Sağa, sola, geriye, dön. Kalk. Esas duruş. Geriye. Dön. Yerlerinize. Marş, marş. Geriye. Dön. Piyade ritim taburu. Dönen rahat.
Aziz şehitlerimizin kanından alan, bağımsızlığımızın sembolü şanlı bayrağımızın yerini alması.
Hazır ol. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Bayrak yerine.
Yol! Tüfek! Omza! Yerinde say! Uygun adım! Marş!
Sayın misafirlerimiz, bayrak geçerken ayakta selamlamanızı arz ederim.
Geriye! Dön!
Dalgalan göklerde şanlı bayrağım, rüzgarlar kesilip durmasın sakın. Şehit kanlarından benim toprağım, bir yabancı gölge vurmasın sakın. Dalgalan göklerde hürriyet için, hudut boylarında bu millet için, titresin düşmanlar bir ibret için, yepyeni hayaller kurmasın sakın. Damarımda akan kanım senindir, uğruna adadım canım senindir, tarihte destanlar şanım senindir, bir hain eline sürmesin sakın. Göklerden yücedir ayın yıldızın, dalgalan durmadan sönmesin hızın. Bu kutsal toprağa bir gün ansızın, yürüyüp düşmanlar girmesin sakın. Temsil et göklerde şanlı milleti, atanın kurduğu yüce devleti, en büyük eseri cumhuriyeti, korusun bu gençlik, vermesin sakın.
Omza. Esas duruş. Tören rahat.
120. dönem dövizle askerlik hizmetine tabi erler adına Piyade Er Arda Kutlu'nun konuşması.
Arda Kutlu Hizmet.
Sayın Komutanım, bizleri bugünlere getiren sevgili ailelerimiz, değerli silah arkadaşlarım. 3. Piyade Eğitim Tugay Komutanlığı'nın çatısı altında hepinizin huzurunda yemin ederek bugün gerçek birer asker olduk. Bununla ne kadar gurur duysak azdır. Bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde verilen eğitimle Atatürkçü düşünce sistemi içinde askerliğin temel ilkelerini benimsemiş, iyi birer asker olma yolunda önemli bir yol kat etmiş bulunmaktayız. Kışla Nizamiyesi'nden girdiğimiz andan itibaren dünyanın dört bir yanından birbirini hiç tanımamış 1300 kişi burada bir araya gelerek ortak bir amaç etrafında birleşerek sıkı dostluklar kurduk. Bu süre içerisinde geride bıraktığımız sıcak aile ortamımızı aratmamak suretiyle bizleri askerliğe ve askeri ortama hazırlamak maksadıyla tüm imkanlarını seferber ederek bizlerden esirgemeyen komutanlarımıza dönem arkadaşlarım adına şükranlarımı arz ediyorum. Kazandığımız bilgi ve becerilerimizle Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın gücüne güç katacak, sarsılmaz görev ve disiplin anlayışımızla örnek birer asker olacağız. Kutsal vatan görevini yaparken bütün çalışmalarımızda Ulu Önder Atatürk'ün ilke ve inkılaplarından ışık, kalplerimizdeki engin vatan sevgisinden güç alarak bizlere duyulan güvene layık olduğumuzu, hizmette